Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Terraria oynuyoruz. Don't Starve değil ve karakterimizin hemen adını koyuyoruz. Olmadı. I'lar yazılmıyor. Evet. Ben Create New World Medium yapalım ve dünyamızın adını da diyelim ve oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar oyunda Minecraft'a çok benziyor. Ay pardon. Dıt dıt dıt, mesaj geldi. Çok pardon arkadaşlar, mesaj geldi. Dıt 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 dıt. O yüzden yapıyor. Devam ediyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz üzere böyle bir oyun. Minecraft'a çok benziyor. Evet. Evimizi şuraya yapabiliriz şimdilik. İlk doğduğumuz arkadaşlar hemen malzeme yapalım. Şurada gördüğünüz arkadaşlar araştırdım kaldım. Şurada odun falan var. Odun demişim. Şurada 3 tane malzemeyle geliyor size oyun. Vermediğim malzemelerden başka mesela bununla yer meğer kazamayız. Sadece kendi cisimlerine ait bir şeyleri kazabiliriz arkadaşlar. O yüzden buna çok dikkat edin. Bazı yer kazmaya çalışırsanız kazılmaz. Takdir edersiniz ki. İşte oyun Minecraft'a çok benziyor. Sadece iki boyutlu oyun. Yıl olmuş 2013, hala iki boyutlu oyun yapıyorlar. Aslında 2012'de 2013'te çıkmadı ama ne bileyim yıl olmuş kaç 3 boyutlu oyunlar varken. Ama bu da güzel bir oyun. Yani çok da kötü sayılmaz. Kötülemek amacıyla söylemedim gerçekten. Güzel bir oyun yani. Ben de çok beğeniyorum oyunu.
İlk gün hayatta kalmada çok önemli. Size bir eşya verilmiyor çünkü ilk başladığınızda. O kılıçla da hiçbir şey öldüremeyeceğiniz için. Mesela ben şuraya hemen kurulayım. Şöyle küçük bir çukur kazarsanız ilk günlük için. Çukur yeterli. Ben ilk gün evimi yapmayacağım. Çünkü denedim ilk gün evimi yapmak için. Zorluyor. Ne bileyim, çatısını yapamıyorsun, zombiler geliyor senin evine giriyor. Arkadaşlar bir elim harika. Evet arkadaşlar. Ben yanlışlıkla videoyu kesmişim. Olsun, devam ediyoruz. Hiçbir şey yapmadım. Yanlışlıkla videoyu kesmişim arkadaşlar. Neden kestim ben de bilmiyorum. Dediğim gibi yanlışlıkla işte. Nerede kestim acaba ya? Şimdi merak ettim. Yanlışlıkla Z'ye bastım. Sulanıyor o şey bize. Yeşil şey. Kurtulmamız lazım ondan. Tamam arkadaşlar, gelemez. Kazalım şuradaydı. Hiçbir şey yapmadım arkadaşlar, sadece madene girdim. Özür dilerim yani yanlışlıkla kapatmışım videoyu. Gelemeyeceğini bilince de. Tamam, şimdi oldu. Hadi. Herhalde space'e basacağım diye yanlışlıkla bastım. Bakmasam gideceğiz öyle. Gece oluyor arkadaşlar. Şimdilik bizim evimizi kazdığımız yere gidelim. Neden gidemiyoruz? Kaldık burada. Tavşanlara yalnız ben vurmadım. Kazarken yanlışlıkla vurdu.
Şöyle. Sen kal orada, kal orada. Ben kapıyı koyacağım buraya. Kapı demişim. Kim böyle hayatta kalınır arkadaşlar? Şimdi ben size birkaç tane crafting göstereyim. Bence iyi ki de videoyu kapatmışım. Şimdi ESC'ye basalım ve bir tane crafting bench yapalım. Workbench şuraya koyalım. Koyduk. Değil mi? Şimdi arkadaşlar işte böyle şey yapabiliyorsunuz. Mesela ok, dirt wall falan, sopa, kapı, sandalye, masa ve bunlar sizin evinize gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, evinize bir tane masa koyacaksınız ve iki tane sandalye koyacaksınız karşılıklı. Yavaş yavaş geliştikçe sizin evinize Bread'miş adı adamın. Siz evinize nurse gelecek. Yani nurse neydi ya? Dur şimdi. Her neyse işte hemşire gelecek. Torch yapamıyoruz. Torch yapmamız için şey gerekiyor. Slime'ı öldürmek gerekiyor. Biraz oyun şeye vurmuşlar oyunu. Keyfiye. Fanteziye vurmuşlar oyunu. Hiç şeyle, adı neydi bunun işte. 8 dakika olmuş bu arada. Bu şeyle slime'la hiç torch yapılır mı? Minecraft'ta ne güzel şeyle. İşte aslında bu oyun Minecraft'ın aynısı gibiymiş. Her şeye böyle aynı crafting falan. Kimi Minecraft oynayanlar, Minecraft'ı sevenler böyle bunun yapımcılarına söylemişler. Uyarıda bulunmuşlar. Bu aynı Minecraft'a benziyor. Hiç hoşlanmadık demişler. Ve bunun oyuncusu da, yani yapanı da kapatmış arkadaşlar. Böyle Minecraft gibi yapmamış. Aslında benziyor ama değil. Don't Starve'a da benziyor ama değil. Güzel bir oyun arkadaşlar. İkinci bölümde görüşmek üzere. Yoruma da beğenirseniz çok sevinirim. Abone olursanız da tadını yenmez. Ve bir Terraria bölümüne daha görüşmek üzere. Bu adam gibi kalın. Kırmızı saçlı.